Merhaba değerli takipçilerimiz, Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arsa ve arazi alırken nelere dikkat etmeliyiz adlı videomuzla kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Arazi alımında öncelikle çok iyi bir araştırma yapmak gereklidir. Gelişime açık olan yerleri tespit etmek birinci önceliğiniz olmalıdır. Fiyatı artık yeteri kadar yükselmiş, doymuş ve yıllardır düşük hızla artan bölgelerin büyümeleri sınırlı olacaktır. Yatırım için doğru yerler olmayabilir. Piyasaya çıkıp sahada araştırma yapılması gerekmektedir. Bir yerde satış danışmanları çok fazla ise ya da hızla satış danışmanlığı büroları açılıyorsa o bölgede piyasa canlı demektir. Gayrimenkul firması hizmeti veren sitelerde araştırma yapmak yatırım için faydalı olacaktır. Burada bölgenizdeki köy, mahalle bazında gayrimenkul fiyat artışını ya da düşüşünü görebilir ve sayısal istatistikler ile gelişimi izleyebilirsiniz. Sayısal verilerin eksik olduğu yerlerde yeterince yatırım ve gayrimenkul alım satımı olmadığını anlayabiliriz. Özellikle tarla yatırımı yapacaksanız, köyleri gezerken yol kenarlarında sürekli satılık levhaları görüyorsanız, köyün veya o bölgenin canlı olduğunu söyleyebiliriz. Mal sahipleri fiyatın yeterince arttığını düşünüyor ki tarlalarını satıyor. Bu durumda o bölgenin arsa ve arazi fiyatlarının arttığını göstermektedir. Gayrimenkuldeki ölçek ekonomisinden kaynaklı tarla arsa alırken yatırımlık düşünüyorsanız çok büyük olmamalıdır. Küçük arazilerin satışları daha hızlı olmaktadır. Yatırımcı büyük bir arazi alınacağına birkaç tane küçük arazi alınması daha doğru olacaktır. Satılık ilanı olan bir milyon T L'lik arazi için günde on kişi ararken on milyon T L değerindeki arsa için ilgilenen sayısı daha azdır. Alacağınız arazinin hisseli ya da tek tapu olması çok önemlidir. Hisseli tapular mülkiyet açısından sıkıntılıdır. Örnek vermek gerekirse en çok karşılaşılan durumlar aile büyüğünün vefatı sonucu arazi varisler arasında paylaştırılıyor. Böylece tek tapu üç varis varsa üç varis arasında hisseli veriliyor. Hisse sahiplerinden biri arazisini satabiliyor. Bu gibi durumda hisse sahiplerinin arazilerinin neresi olduğu belli değildir. Anlaşarak arazinin bir tarafını biri, diğer tarafını diğeri isteyebilir. Fakat kanunen arazinin bölünmesi mümkün değildir.
Son çıkan düzenlemeler ile hisseli tapuların ayrılması daha da çok zorlaşmıştır. Yani müstakil tapu çıkabilmesi için arazinin belli büyüklüğünün üzerinde olması gereklidir. Hisseli tapularda diğer hissedar sizden araziyi satın almak için mahkemeye başvurabilir. Araziyi almadan mutlaka yerinde görün. Bulunduğunuz noktadan parsel uygulaması ile doğru arazi olup olmadığını teyit edebilirsiniz. Piyasada en çok karşılaşılan durum da size iletilen yer ile satılan yerin aynı olmamasıdır. Parsel sorgu uygulamasından komşu parselleri uzaklık hesaplama ve yaklaşık alan hesaplama gibi özelliklerini de kullanabiliyoruz. Eğer arazi satışı ile ilgileniyorsanız uygulama cep telefonunuzda veya taşınır tabletinizde olmalı. Arazilerde tapu üzerinde cinsi hakkında bilgi sahibi olunuz. Örneğin zeytinlik diyorsa sizin için biraz sıkıntı olabilir. Zeytin koruma altında olduğu için kesilmesi yasaktır. Tarla alacaksanız o bölgedeki ilanlara mutlaka ama mutlaka önceden internetten bakınız. Ona göre fiyat teklifi verebilirsiniz. Mal alınırken kazanılır. Ucuza aldığınız bir maldan kar yapmak daha kolaydır. Alacak olduğunuz tapu üzerinde bir şerh, haciz var mı mutlaka araştırın. Arsa alacaksanız imar durumunu belediyeden mutlaka sorgulattırın. İmarı olmayabilir veya terk edilecek alanları olabilir. Yapılaşması sınırlı olabilir vesaire. Tarlanın yola cepheli olması hem değerini arttırır hem de üzerine yapacağınız yapı için kolaylaştırıcı olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat Limited Şirketi kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.